Elimde bulunan eski kapı kenarlarını değerlendirerek dekoratif duvar rafı yapıyorum. Ölçülerini yetmiş üç santim olarak belirledim. Dekobaş testeremle kesime başladım. Ardından düzgün kesim için yatar testereyi kullandım. Kapı kenarları çıkıntılı olduğu için ortadan ikiye ayırarak istediğim kalınlığa getirdim. Rafın geleceği duvar kısmı çapraz olduğundan açı taşıma aparatı ile bu açıyı ahşaba taşıdım. Kenarları frezemde ovalledim. üç kademeli zımpara uygulaması yaptım. Bu projede gizli raf tutucu somun kullanacağım için arka kısımlara delikler açtım ve kuruluma geçiyorum. Terazi yardımıyla rafların geleceği yerleri hizaladım. Delikler açıp dübelleri yerleştirdim. Son olarak rafları dikkatlice yerine oturtturdum. Üzerine kitapları yerleştirdiğimde uçan raf tamamen hazır. Ben çok beğendim. Peki sizce nasıl olmuş? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.